Bırakıyorsunuz. Kont sen de bırakıyorsun anneciğim. Aferin. Hayır. Ne hale getirdiniz bu oyuncağı? Hayır. Ne yaptınız bu oyuncağı? Hayır. Sana yaklaş demedim. Git geri. Ne yaptınız bu oyuncağa? <clears throat> Gülecek bir şey yok. Ne hale getirdiniz bu oyuncağı? Hiç komik değil. Bekle orada. Otur. Hayır. Hayır. Otur. Otur. Hayır. Ne yaptınız bu oyuncağa? İçi çıkmış ayının. Git geri. Otur oraya.
Bütün mahalle seni tanıyor ya.
Ne yaptınız ayıya? Otur. Görüyor musun Likya'nın itaatini? Bir kere bile yaklaşmadı ayıya. Sen çok yaramazsın. Bana bak ben konuşurken. Kont. Terbiyesizsin. Çok terbiyesizsin. Şımarıksın. Ne yaptınız ayıya? Size soruyorum. Şşt! Bana bak bakayım. Likya. Likya. Hayır.
Bırakıyorsun o ayıyı. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Çok ayıp yaptınız. Hayır. Gülecek bir şey yok bu konu hakkında. Köpeklerinizin Türkçe anlamadığını buradan anlıyoruz. Ne söylesem hala gülüyorlar. Sadece hislerimizle yaşıyorlar. Otur. Onlar gülünce ben kötü davranamıyorum tabii ki. Çünkü çok tatlılar. <laughs> Çok sabırlısınız. Çok teşekkür ederim. Bekle.